Herkese merhaba. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni kanalımızın ilk videosu GTA San Andreas MTA serverda oynuyoruz. <laughs> Ben Sefa.
Evet, ben Abdülkadir arkadaşlar. Bugün size Mta San Andreas yani Multi Theft Auto San Andreas 1.3.1'i anlatacağız.
You won't abduct me, yo.
Brothers
You won't.
Evet, iki kişi.
Games sunar.
<laughs> Biz iki kişiyiz kardeş.
Biz iki kişiyiz. Aynen aynen. Tamam beyler.
<laughs>
Evet. Beyler bu bildiğiniz GTA San Andreas'ın online versiyonu yani arkadaşlarınızla falan oynayabilirsiniz. Bence çok güzel olmuş abi ya.
Yani internet kafeye gittiğinizde sırf Counter oynamayın bence. <laughs>
Aynen aynen, manyak olmuş. Manyak bir özellik olmuş.
Gerçekten süper ve yani abi hayranım ya ben bu oyuna.
Aynen aynen.
Ben Vice City çocuğuyum ama olsun yani.
<laughs>
<laughs>
Tamam beyler. Şimdi bu oyunun bazı özellikleri var ve biz de o özellikleri anlatmak için bu videoyu çekeceğiz.
Evet.
Şimdi beyler bu oyunda bildiğimiz GTA San Andreas'ın kontrolleri aynı. WASD ile yürüyoruz, mouse'la işte yön değiştiriyoruz, C ile eğiliyoruz falan falan, uzatmayalım.
Ya, yalnız ayrıyetten olarak bir bin istersen abi.
F
Eğer ki şimdi arkadaşınızla yani oynadığınızda o mesela kumanda ediyorsa yanına binmek istiyorsanız G'ye basmanız yeterli. Bastım. Sür gidelim abi.
Yardır abi.
Yardır gidelim. Lanet olsun dünyaya. <laughs> Uhu.
<laughs>
<laughs> Evet. F'e bastı veya F veya Enter'a bastığınızda da iniyorsunuz.
Evet, bu özellik var. Şimdi bu Multi Theft Auto'nun Free Roam yani biz şu an Free Roam serverdeyiz. Bu Race serveri falan da biz sıra sıra tanıtacağız.
Evet.
Onlar sonra.
Tabii onlar sonra şimdilik sadece Free Roam'da Free Roam server tanıtalım.
Evet. Şimdi bir tane F1 menümüz var Free Roam'da.
Yani F1 tuşuna bastığınızda çıkan menü diyeyim ben. <laughs>
Evet, bir F1'e bas bakayım abi.
Woohoo! Basayım abim sen iste. Bastım.
Evet. Şimdi bu F1 menüsü ne işe yarıyor? Bu F1 menüsü araba yaratma gibi, silah alma gibi güzel şeyler yarıyor böyle.
Ya pek çok amaç ve istek diyebiliriz.
Şimdi
Pek çok amaç ve isteğe yarıyor.
evet. Oyunu bence özel kılan menü bu bence.
Aynen. Tabii benim en sevdiğim tuşa <laughs> ilk tuş.
Şimdi bir dakika, bir dakika, ona gelme, ona gelme. Bak adam hemen daha <laughs> sırf dur dur dur.
Bana ne abi geliyorum ya. Yeter artık. Ölüyorum dünya. Oo!
Ya abi.
<laughs> Of kim oldum ben? Abi hayat kadını oldum.
<laughs>
Lanet. Bak dayı gibi yürürüm bak burada. Dayı gibi yürürüm ha. <laughs>
Neyse beyler, şimdi bu F1 menüsünü biz kısaca bir anlatalım. Kill menü, kill butonumuz var. Bu kill butonu
Az önce gösterdim.
yani bence biraz saçma olmuş ama olsun.
I like the culture, but it costs.
Abi ben seviyorum onu ya.
Kill butonu karakterimizi öldürmeye yarıyor.
Ot.
Göster göster abi.
Ya yine mi öleceğim? İyi öleyim. Ah!
<laughs> O sesi gördün mü? <laughs>
<laughs> Aa kim oldum ben böyle? Nine oldum.
Warplan pampa.
<laughs> Hemen geliyorum yanına.
Warplan.
Merhaba.
O teyze pardon. Tamam beyler.
Saygı duy pislik.
Şimdi o pampo şapka ne ya?
<laughs> Abi süperim ben ya. Ay dedi. Aa.
İnsanlığımdan bu neyse beyler. Şimdi F1 menümüzü kısaca tanıtalım.
Evet.
Şimdi F1 menümüzde skin menümüz var. Bu skin menümüzü karakterimizi değiştirmekte yarıyoruz. Mesela ben bir kim oluyorum?
Evet. Ben.
Bir yeşil Grove çeteden olayım.
Woohoo.
Oo, bu adamı seviyorum ya.
Excuse you. Oh boy, Shrek.
Hey, ne haber zenci?
<laughs>
<laughs> Oğlum Will Smith'e benziyorum lan. Yok.
Bak şimdi bak bak ben şunu yapmayı çok seviyorum.
Pardon, Muhammed Ali.
Oo, gel gel. <laughs>
Onu nereden yaptın sen?
Evet beyler, bu skin menümüz karakterimizi değiştirmeye yarıyor.
Yani oyunda yani single player'da oynadığınızda karşınıza çıkan her insan olabilirsiniz yani öyle söyleyeyim.
Şimdi evet. Güzel anlattım Pampi.
Yuhuu.
Bu anim menümüz var sırada.
Evet.
Anim menümüz, ben bu anim menüye hastayım abi.
Evet. Abi sen ne diyorsun?
Bu GTA San Andreas oynarken adam oturuyor, ben de oturmak istiyorum, oturamıyorum ama.
Evet. Anca C ile böyle çömeliyorsun böyle.
İşte bu aynen taburaya böyle çömeliyordum, cahiliz ya.
<laughs> Ya cahiliz abi biz ya.
Mesela sahilde yatmak istiyorsunuz, sahilde yatmak istiyorsunuz. Aynen şekildeki gibi.
<laughs> Abi ben de yatacağım. Karşılıklı yatalım ya. Oh.
Anim menüsünden böyle
Oh.
su içebilirsiniz gibi böyle animasyonları yapabilirsiniz.
Bak bak pozisyonlarımı değişiyorum senin için bak.
Durdurmak için ise stop tuşundan.
Stop. Yani gördüğünüz gibi.
Evet, aynen öyle. Veya da bir daha yap abi, otur bakayım bir, otur bakayım bir.
Please, no autograph.
Ya da ayrı bir yetten olarak <laughs>
Ya da ben sana şöyle bir dakika.
dokundur şöyle bir dürt beni.
You like that face,
Allah!
Aynen şekilde.
huh?
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Evet.
Böyle de durabilirsiniz yani.
Şimdi weapon menümüz var. Ve bu weapon menü çok güzel olmuş.
<laughs> Gerçekten evet.
Yani her weapon var. Ya biz bu Sanchell'le bas ya,
Yani weapon zaten Türkçe karşılığı silah demek. Zaten hep pek çoğunuz bilir bunu.
evet. İstediğimiz silahı alabiliriz. Pampi sen şunu bir tutsana ya.
Mesela Allah!
Aa.
Lan ne yaptın bana? Allah belanı. Patlatma sakın. Patlatma. Aa! <laughs> Aa ölmedim lanet olsun.
<laughs>
<laughs> Ölmedim pislik.
Tamam Pampi gel gel.
Al
Tamam
Man,
bunu al.
tamam. Özür dilerim.
<laughs> Pislik seni. <laughs>
<laughs> Beyler bu Sanchell'le biz abimle çok oynuyorduk ya.
I will trick slap you.
Beni patlatırsın ha.
Neyse beyler.
Al bunu.
<laughs> Ben adama Sanchell atıyorum, peşimden koşuyor ya.
<laughs> Ha, onu yapacaktım sana aslında. Keşke yapsaydım. <laughs>
<laughs> Neyse beyler.
Bak bak minigunumla minigunumla.
<clears throat> Bu weapon menüsü. O minigun o abi pardon abi pardon ya.
You trying to cop a feel?
Bir araba patlat da böyle bir görelim ya.
Aa, Of.
Evet. Yardır abi, yardır. Aynen aynen.
Çiti yıktım abi, çiti yıktım. Lanet olsun. <laughs>
Şimdi diğer bir özelliğimiz Clothes. Yani
Clatous. Evet. Gel.
Clotes'in diğer bir özelliği kıyafet demek.
Sadece, evet, sadece Carl'da işe yarıyor.
Evet. Sadece ben onu bir halledeyim Pampi. Aynen.
Tamam aşkım. Oho.
O Carl tipe bak ya.
Carl abi saygı duyuyorum abi. Ne haber abi?
<laughs> Şimdi ben bir kendime göre bir şey yapayım.
O ne lan? <laughs> Havai gömleği gibi anasını satayım.
Dur dur, onu bir daha bulacağım. Dur. Oo.
Off me, ugly!
Oo.
Ya beyler.
Tatildeyiz kop. Tatildeyiz kop.
Adam Jix ya.
<laughs> Adam.
Bir de dur saçımı mavi yapacağım beyler. Dur, saçımı mavi yapmadan olmuyor.
Oğlum yapma ya. Mavi boncuk gibi anasını. Mavi zenci boncuk.
O yeşil yeşil.
You better move.
Oo.
Oo.
Hadi yolla abi.
<laughs> Yolla abi bize.
<laughs> Yardır yardır.
I just got my nails done.
Evet beyler, bu da çok güzel bir özellik ama sadece Carl Johnson.
Uhu.
O bonus kafa oldum lan.
Bonus kart reklamında seni oynatacağım abi.
I'ma cut you.
<laughs>
<laughs> Evet beyler, bu Clotes'te Carl Johnson'ın giysilerini değiştirmeye yarıyor.
Evet.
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 Diğer bir özelliğimiz benim özelliğim. Bu ise grav özelliği beyler. Grav özelliği gravity yer çekimi demek. Yer çekiminizi düzel, yani istediğiniz şekilde ayarlıyor. Mesela ben bir uçayım abi.
Evet.
Evet, kameralar hazır.
Get the hell off of me!
Evet beyler.
Evet abi. Zıpla bakayım. Woohoo! Ben de geldim abi.
Oo beyler. Oo. <laughs> O adam beni geçecek.
Woo!
Bir dakika beyler.
Ne haber abi?
Şimdi geri. Oo.
Lan inemiyorum. <laughs>
<laughs> Geri aşağı inelim. Normal yaptık.
Evet ben de iniyorum. Yoksa uzaya kadar yolu var bunun.
Sakın C'ye al ha. Ölme sakın.
Ah öldüm. <laughs>
Tamam, warp lan hemen.
Aa yanındayım sanki abi. Aa diyeyim dur pardon.
Yok, yok değilsin ha.
Dur şu gravı normal yapayım da. Ne olur. Ha.
Aynen aynen. Şimdi diğer bir özelliğimiz, bu çok güzel bir özellik, warp. Warp.
Evet.
Beyler, warp özelliği abi, bunu sen anlat istersen, sen güzel anlatırsın.
Şimdi arkadaşlar Warp'ta ki zaten MTA serverda oynayacaksanız yani arkadaşlarınıza bayağı uzak bir yerde doğuyorsunuz yani geliyorsunuz. İstersen abi ben bir senden uzaklaşayım bir jetpack alıp.
Aynen aynen.
Yani bu arada jetpack'i de yani çok kolay alıyorsunuz. Yani bu çok güzel olmuş. Yani <laughs> Rocketman yazmanıza gerek yok.
Ya Rocketman yazana kadar bir de bazen yanlış yazıyorsun ya abi, beni çıldırtıyor ya.
Evet. Şimdi istersen sana warplanayım.
Şimdi yaparken anlat istersen.
Şimdi arkadaşlar eğer uzak doğduysanız yani takım arkadaşlarınıza şimdi warp dediğimde burada bir liste gelecek. Bu yani online oyuncuların listesi. Şu anda sadece ikimiz varız abi. Sen de görüyorsundur. Ben Megadeth'im.
Aynen.
Şimdi senin yanına warplanacağım. Yani teleportlanacağım. Şöyle.
O Pampa'ya ışınlanıyor lan. <laughs>
Uhu.
Evet. Bu warp özelliği de çok güzel olmuş bence. İyi bir eklenti olmuş.
Evet, bence de. Bence de.
Şimdi geldik stats menüsüne. Ben hemen bir karlı bir şişmanlatayım abi.
Tamam.
Oo beyler gömlek patladı lan.
Oo abi sen ne oldun öyle?
Gömlek patladı, aynen aynen. Beyler bu stats menüsü karakterimizin statülerini, yani mesela silah statülerini, onu da gösterelim bir dakika.